Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına hoş geldiniz. 5. ayın 19'u 2022'de yazdım. Adımını atmadan önce düşün. Her insan adımını atmadan önce düşünmeli. Örnek, başımda geçtiği olay anlatayım. Kırmızı ışıkta duruyoruz. Önümde sivil polis aracı. Onun önünde başka bir araç daha vardı. Yeşil yandı, sürücü olarak yola devam ediyorduk. Frene bastım, hafif tutunca solladım vurmamak için. Bir bayan yaya kardeşimiz polis aracının önünde yürüyordu. Frene basmak vurabilirdim. Frene basarsam vurabilirdim. Fren hafif tuttuğu için. Tam soldan bayan kardeşimizi önünden geçtim. Fren hafif tutmasaydı polis aracına vurmuştum. Tam sollamıştım. Bayan yaya kardeşimize vurmuştum. Solda kaldırıma da vurabilirdim. Veya araba devirebilirdi. 888 lira para cezası yazıldı bana. Devlet bütçesine gitti. Vatan sağ olsun. Ve Allah'a şükürler olsun ki kazayı ucuz atlattım. Herkes bunu düşünmeli, düşünmeden yaya kardeşimiz adımını attı ama bakın nelere mal oluyor. Ve ben pazarda çorap gibi giyim eşya satıyorum. İşler durgun. Eskide haftanın 7 günü işe çıkıyorduk. Lakin şimdi 3 gün işe çıkıyorum. Asgari ücreti 4000'in üzerinde. Ama benim de ortalama gelirim ayda 700 ile 800 lira arasında. Bakalım. Bakmakla mükellef olduğum insanların nafakasıydı. Bak bayan kardeşim, düşünmeden yola Yola çıktınız. Nelere mal oldu? Umarım ki algılama duygularınız algıladı. Olay yeri ve tarihi: Kars Merkez Kars Kavşağı Şok Market'in önünde. 5. ayın 14'ü 2022'de saat 18.15'te gelişti. Gençler, sanatçılık mesleğine fazla heveslemeyin. Her şeyin bir eğitimi vardır. Çok sanatçının sigorta güvencesi yok. Çok da zor geçiniyorlar. Gazeteciler de kadrolu olmayan mahalli ulusal basın mensupları prim denilen haber başı ve haber yayınlanırsa para alıyorlar. Yoksa para da yok. Ve her habere de yer vermiyorlar. Ve sosyal güvencesi de yoktur. Adımızı atmadan önce düşünelim. Ve bunların da güvence altına alınsın. Sigorta güvencesi sağlığıyla ve istiyorum. Sağlanmalıdır. Ve ben 2002'de MHP'den, 2007'de bağımsız İstanbul 3. bölgede milletvekil adayı oldum. 2011'de HEPAR Partisi'nde Kars'ta ikinci sırada milletvekili aday oldum. Masraflarımı Sayın Genel Başkanım Osman Pamukoğlu karşıladı. Sayın Paşam ve Genel Başkanım, sana çok vatana sevdalısın. Sayın Genel Başkanım, vatana çok çok sevdalı olduğunuz için gönlümden geçeni rica ederek açıklıyorum. Müsaadenizle. Müsaadenizle açıklıyorum, tekrar rica ediyorum. Vatan için AK Parti'den genel başkan yardımcılığı, bakan olarak görmek istiyorum sizi. Ve Sayın Kemal Çiftçi, Namık Kemal Zeybek gibi onurumuzun, gururumuzun ve paşalarımızı AK Parti'de görmek istiyorum. Zira 2023 seçimde vatan Vatan için çok önemlidir. Vatan için benim söylediğim iki sözümü söyleyeyim. Bir, yaşamak için ölmek, ölmek için yaşamak. İki, vatansız toplum yıkılmış binadır. Geçmişimden bulunduğum görevlerimde söz edeyim. Matbaada gazete, ulusal muhabirlik ve siyasi partilerden adaylıklarım oldu ve il, ilçe yönetimliklerden görevlerden bulundum ve vatan, vatanım, vatan, vatanım derim. Hata kusur eyledimse affola. Beni bilenlere ve tanıyanlara, ulaşamadıklarıma da dahil ve onlar da kendi çevrelerine ulaşsınlar. Bu seçim çok önemli. Kendi petrolümüzün ve yer altın madenlerimizi kullanamıyoruz. Ama 2023 genel seçim çok önemlidir. Birler bizi savaşa sürüklemeye çalıştılar ama devlet büyüğümüz Sayın muhterem Cumhurbaşkanımız Lozan Antlaşması gereği giden gidebilir gemi dedi ve mühtelif dost devletlerdir dedi ve mücadele veriyor. Bütün çok ülkelerle diyalog kurdu. Barıştan yana. Biz atalarımızdan bunu gördük. Biz her zaman barışı savunduk. Barıştan yanayız, barışı savunuyoruz. Ve büyüğümüz de barış için gereken mücadeleyi veriyor. Uluslararası devletlerle görüşüyor. Böyle bilinçli, tecrübeli, planlı ve projeli bir lider her zaman görevde görmek istiyorum. Vatan için görevde görmek istiyorum. Sizlerden destek bekliyorum. Recep Tayyip Erdoğan için. Sizlerden destek bekliyorum. Recep Tayyip Erdoğan için. Kusur eyledimse affola. Hepinizi gönülden saygı, sevgi ile selamlıyorum. Karslı Şair Cemal Gökçe hepinize kurban olsun.